Bet Enerji Motoetkinlik karavanıyla Misano'dayız. Misano'da yarış günleri başladı. Cumartesi günü biraz önce tamamlandı.
Evet abi.
Neler olup bitiyor Emir?
İlk günü tamamladık. Keyfimiz yerinde diyebiliriz. Bir podyum, bir galibiyetle günü kapatıyoruz. İlk gün tamam.
İlk gün tamam. Şu an bir geçti. Bize selam veriyor. Herkes mutlu BMW'de. Niye mutluyuz?
Evet. Abi İtalya'da İtalyan rakibimizi geride bırakmayı başardık. Toprak Razgatlıoğlu bugün çok güzel bir stratejiyle beraber Misano'da şampiyonanın kırılma yarışında ilk adımı attı. Hedefe bir adım yaklaştık abi. Yarın devam.
Puan farkını kapatmaya başladık. İtalya'da Toprak Razgatlıoğlu sıralamalarda istediğimiz dereceyi yaptık ama Bulega bizden biraz daha hızlıydı. Fakat daha sonrasında ceza aldı. 3 sıra geriden başladı. Biz pole pozisyonundaydık. Pole pozisyonundan başladık ve yarışta geriye düşmemize rağmen yarışı kazanmayı başardık. Puan farkını 31'den 26'ya düşürdük. Yarın iki tane yarış var. Çok önemli. Eğer yarınki yarışları da burada alabilirsek o zaman şampiyonu için çok büyük bir değişim oldu diyebileceğiz.
Kesinlikle abi.
Diğer tarafta Bahattin Sofuoğlu ne oldu?
Bahattin tarafında ise bugün maalesef şanssız bir gün geçirdik ve yarışın başında geçirdiğimiz kazayla beraber Dominik Aegerter'le birlikte yarışa veda ettik. Erken bir şekilde veda ettik.
Evet, Bahattin tarafında şanssızlık var ama Can tarafında farklı bir hikaye var. Can ne yaptı?
Can ne yaptı? Bugün yarışa 5. sıradan start aldık ancak Can inanılmaz bir startla öne atladı.
Çok iyi ya startları.
İkinci sıraya aldığı startta ardından Manzi ile tüm yarış kapıştılar ve son turda kendisine gelen ataklarla beraber müthiş bir podyum mücadelesi ve o mücadeleden ismini podyuma yazdırmayı başardı. Bugün de biraz önce paylaştığımız haberde, hikayede görebilirsiniz. Hata yapmasaydım birincilik geliyordu dedi abi.
Hata yapmasaydım birincilik geliyordu ama Manzi onu geçerken biraz böyle yine dirsek, kol, bacak böyle bazı bir şeyler yaptı.
Yaptı bir şeyler.
Karıştırdı fakat şunu unutmamak lazım. Can müthiş bir yarış geçirdi. Yarış esnasında frende yine üçüncülükten birinciliği almayı başardı.
Evet. Alıştırdı bizi abi artık.
Vallahi Can'dan artık daha büyük şeyler beklemeye başlıyoruz. Castrol Türkiye ile Castrol POWER1 ZRaporu bugün bu kadar. Detayları Motoetkinlik YouTube kanalında canlı yayında konuşacağız. Yarışlar nerede?
Türkçe anlatımla canlı ve ücretsiz olarak Red Bull TV'de bugünkü müthiş mücadeleyi kaçıranlar için tekrarı da şu an Red Bull TV'de.
Evet. Canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.